Vallahi bugün saatlerde geçmiyor. Bugün sanki saatler durmuş.
Her yolda Sen deli rüzgarım, saçımı okşayan, sen ilkbaharımsın, kırmızı gül açan, sen benim yağmurum, beni hep ıslatan, sen sevdamsın sen.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Yağmurum ıslatan adamsın sen. Dillerde türkümsün, bahçemde gülümsün, yolda yönümsün, bir tanemsin sen. Dillerde türkümsün, bahçemde gülümsün, yolda yönümsün, bir tanemsin sen. Hoş geldiniz. Ankara'dan selam olsun dostlar. Hoş geldin Ayla, nasılsın, iyi misin? Arkadaşlar herkes iftar saatini yazsın rica ediyoruz. Bugün orucuz. Ankara'da iftar saati kaçtaymış bilmiyorum. Dillerde türkümsün. Ankara iftar saati
Sen gökte parlayan kutup yıldızısın,
Sözcü gazetesi kaynağına göre Ankara'da iftar saati.
on dokuz yirmi Ankara iftar saati.
sularda dolaşan kırmızı pervanesın.
Ankara'da iftar saatimiz. Nevana eyvallah, hoş geldin abi Nevana.
Sen benim özlemim, suyun aşımsın, sevdamsın sen.
Yok ya, çirkinim şu an. TikTok'taydım, muhteşemdim. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz? Dillerde türkümsün, bahçemde gülümsün, yolda yönümsün, bir tanemsin sen. Dillerde türkümsün, bahçemde gülümsün, yolda yönümsün, bir tanemsin sen.
Dillerde türkümsün, bahçemde gülümsün. Oruçta hep böyle oluyoruz arkadaşlar. Ruhlar alemi gibi oluyoruz. İdare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Birazdan Fenerbahçe'nin maçı başlayacak. Hayat size güzel. Ne derdiniz var, ne sıkıntınız var.
Buyurun.
Melahat Hanım, bunlar sizin tedbiriniz.
Evet.
Buyurun.
Sağ ol. Tahsin, sen sipariş ver.
Anlatın arkadaşlar, öyle bana bakmayın. Beni tanımaya çalışmayın. İftar saatlerinizi yazın dedik ama kimse yazmadı demek ki. Vallahi dün akşamleyin sayfama bir yazdım arkadaşlar. Sahurları nereden alıyorsunuz diye maşallah iki yüz tane yorum geldi. Bizim YouTube ölüyor. Vallahi YouTube ölüyor yani.
Aa, geri götür artık.
iki yüz tane yorum gelmiş. Şimdi bakayım yine kaç tane olmuş.
Tahsin, hepsi gelmişler, hepsi burada.
Yani millet yazmakta zorlanıyor niyeyse bilmiyorum ki.
Yani siz mi yolladınız onları?
Şükür halimize Meyrem, Merve mi Meyrem mi bilmiyorum da.
Ramazan'ın bereketi burada. Hepsi burada.
Yani insanlar selam vermek, sohbet etmek bence güzeldir ya. Bak arkadaşlar şunu sayfamda paylaşmışım. Kaç yorum gelmiş bakayım. yüz yirmi bir yorum gelmiş. Göstereyim şöyle sizlere. İyi bakın. Facebook'ta. Yani bizim burada yorumlar yok. Niyeyse. Bak görüyorsunuz mu? yüz yirmi bir. yüz altmış beş de beğeni gelmiş. Ya. Yani var ya, yemin ederim var ya, bizim sevenimiz yok ha. YouTube'da bitmeye başladı. yüz altmış beş beğeni gelmiş. yüz yirmi bir yorum gelmiş. Maşallah. Zübeyde Kocaeli'denmiş. Fatma Şırnak'tan, Şenay Zonguldak'tan, hep Nuriye. Hep de bayan cevap vermiş. Şehir Allah'ım Eskişehir, Eskişehir'denmiş Nuriye. Ayla e, Trakya'danmış. Figen Fransa'danmış. Güneş Facebook'ta arkadaşlar. Güneş Samsun'dan, Kadiriye Ankara'dan, ondan sonra Emine Atılgan Düzce'den, Gönül Hayırlı Sahurlar Adana'dan, sahur nereden yapıyorsunuz diye vermişik. İstanbul'dan Hatice. Doğru yani, sayamıyoruz ama bizim YouTube yani selam vermekte zorlanıyor insanlar yani. Arkadaşlar ben normalde çok komik bir insanımdır. Beni konuşturursanız mükemmel sohbetlere ulaşabilirsiniz. Azerbaycan'dan gelmiş, Ankara'dan Ahmet, Fatma, Hanife, Semra, anam hep kadınlar dolmuş. Gizem, Seher, Fadime, Serdar, Gül, Dilek, Sedat, Sertan, Cuma, Gönül, Birsen, Sami, Sibel.
Neyse dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Yani insanlar bir şey yaptığı zaman değer verin. Yanında olmaya çalışın. Yoksa sayfamızı takip etmenizin bir manası yok yani. Semoş mu Emoş mu gelmişti, hoş geldiniz. Göremedim arkadaşlar yorumları.
O güzel
Git bir dağa çıkayım şöyle dolaşayım da geleyim ya. Ne yemeği yapsam ki?
Merhabalar, bu güzel eser Çorum Karlı'ya geliyor. Ahmet Yılmaz Bey'den değerli eşi Hatice Yılmaz Hanım'a ve kızları Derya ile Büşra Hanımlara armağan oluyor. Güzel yüreğiniz var olsun, selamlar saygılar bizden olsun.
Eyvallah, eyvallah Semoş. Hoş gelmiş Semoş gelmiş. Mutluluk gelmiş.
İstemeye gelmişler sevdim seni. Tatlı haber beklerken üzdüler beni.
İstemeye gelmişler sevdim seni.
İstemeye gelmişler sevdim seni. Tatlı haber beklerken üzdüler beni.
Nurcan hoş geldin, eyvallah. Dijana eyvallah.
Dom dom
Selam verin dostlar, selam. Gerçekten güzeldir. Bayramdan sonra sevenlerimizle buluşacağız. Ama destek olursa şu anki duruma göre buluşmayız. Yoksa sevenlerimizle buluşuyoruz Ankara'da, İstanbul'da.
sevdiğim. Bir gel bir gel
Aklın soğukana kalsın. Şahit hoş geldin.
sana,
Semoş, sen mutluluk mu getiriyorsun? Sen kavga getirirsin.
hayranım sana. Aşkından ölüyorum ben yana yana.
Semoş'un olduğu yerde mutluluk varmış.
Derdinden ölüyorum ben yana yana. Bir gel bir gel gel bana hayranım sana. Bir gel bir gel gel bana muhtacım sana. Aşkından ölüyorum ben yana yana. Derdinden ölüyorum ben yana yana.
Aleyküm selam Nurcan. İstanbul'a selam. İki gün sonra İstanbul'dayız Allah izin verirse. İnşallah bir sevenimizle iftar yapacağız. İnşallah İstanbul'da varsa davet edilirsek <laughs> İnşallah bir iftar yapacağız. Oo, hoş geldin başkanım. Yayını kapatayım bundan şimdi için eder. Ağızları bozuk.